İp var da. Kolay gelsin. Sağ olasın.
Dışarıdan.
Bahçesi var, yeşil alanları var. Yani normal hayata döndüğü zaman
Karacabey Belediyesi olarak düzenlediğimiz spor adasının içerisindeyiz. Bir tarafta şehir stadyumu, bir tarafta spor salonu, bir tarafta sentetik sahalar, diğer tarafta da yürüyüş yolları, bisiklet yollarıyla düzenleyeceğimiz peyzaj alanıyla Karacabey, Bandırma, Çanakkale yolunun üzerinde şehir hastanesinin karşısında vatandaşlarımızın doya doya sportif faaliyetlerini gerçekleştirebileceği, yürüyüşlerini yapabilecekleri bir alanı tasarlıyoruz. Bu çerçevede spor yapan gençlerimizin, çocuklarımızın ebeveynlerinin, ailelerine hizmet edebilmek için de burada bu sosyal tesisi gerçekleştirdik. İstenirse yiyecek, içecek alanı olarak hizmet verebilecek bu inşaatımız en kısa zamanda sona erecek ve bu çerçevede de işte bu spor adası içerisinde hastanenin, Soğan Halil'in, Taşıyıcılar Kooperatifi'nin karşısında ana yola yakın bir konumda Karacabeyli hemşerilerimize hizmet edecek. Sabahtan beri spor salonu, gençlik merkezi, halı sahalar, altyapı yatırımları, havai elektriklerin yer altına alınması, içme suyu şebekesinin yenilenmesi faaliyetlerimizi geziyoruz. Ve gerçekten Karacabey Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi ile birlikte merkezi hükümetimizin de desteğiyle bu dönem içerisinde 50 yıldan beri, 100 yıldan beri gerçekleşmeyen hizmetleri 10 yıllık bir dönem içerisinde gerçekleştirmenin azmi ve kararlılığında her şey Karacabey için, her şey Karacabeyliler için diyoruz.